Sevgili gençler, hepinize merhabalar. Yeni bir İnkılap Tarihi dersinde sizlerle birlikteyiz. İlk ünite başlığımız bir kahraman doğuyor ama o kahraman ben değilim tabii ki. Tabii ki hepimizin çok iyi bildiği gibi Mustafa Kemal olacak. Avrupa'daki gelişmeler ve Osmanlı Devleti başlığına başlıyoruz. Nedir Avrupa'daki gelişmeler? Avrupa'da ilk olarak coğrafi keşifleri göreceğiz arkadaşlar. Coğrafi keşifler dediğimizde aklımıza on beş ve on altıncı yüzyıllarda Avrupalı devletlerin özellikle yeni ticaret yolları bulmak için yapmış oldukları seferler aklımıza gelecek. Tabii ki bu seferlerin sebepleri ve sonuçları var. Çünkü Müslüm Gürses bununla ilgili ne diyordu? Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin nedeni var diyordu. Dolayısıyla coğrafi keşiflerin de hem nedeni hem de sonuçları var. Peki nedir nedenleri? Avrupalılar Venedik'e, Osmanlı'ya vergi vermek istemiyor. Peki neden vergi veriyorlar hocam? Çünkü onların Akdeniz limanlarında limanları var. Coğrafi keşifler öncesinde Avrupalılar ne yapıyorlardı? Ticaret yaparken Akdeniz limanlarını kullanıyorlardı. Böyle olunca da tabii ki Osmanlı ve Venedik gibi devletlere vergi veriyorlardı. Bir noktadan sonra Avrupalılar ne dedi? Yeter artık kardeşim dedi. Biz sürekli para kazanıyoruz ama bu paranın yarısını Osmanlı'ya, yarısını Venedik'e veriyoruz. Artık biz hepsini ne yapmak istiyoruz? Kendi cebimize indirmek istiyoruz. Bu anlamda ne yaptılar? Şöyle bir düşündüler, taşındılar, sonra birazcık kaşındılar ve bu işi başlatan kimler oldu? Hemen size bir şifre vereyim. İp oldu. İpin ucu sizdedir. Hani ip ucu istiyorsunuz ya bazen derslerde. Evet, ipin ucu sizdedir. Ne demek istiyorum? Evet, önce bir yazdık. Kötü de olsa mouse'la yazdığımız için ip yazdık. Ne demek ip? Coğrafi keşifleri başlatan devletlerin şifresi. Demek ki coğrafi keşifleri başlatan devletler kimlermiş? İspanyol ve Portekizler. Bunlar futbolda da iyi ülkeler. Oradan aklınızda tutacağınıza inanıyorum. Peki coğrafi keşiflerle ne oldu? Yeni ticaret yolları bulundu mu? Evet. Yeni meyveler, yeni kıtalar, yeni sebzeler, yeni madenler bulundu mu? Evet. Bütün bunları bulan Avrupalılar, bütün bunları ne yaptılar? Kendi ülkelerine Şiki Şiki Baba şarkısıyla taşımaya başladılar. Hal böyle olunca çok güçsüz olan devletler ne yaptılar? Sömürge haline geldiler. Özellikle Afrika gibi, Amerika gibi kıtalarda Avrupalar ne buldularsa kıymetli olan hepsini kendi ülkelerine taşıdılar. Ve böylece yeni ticaret yolları buldukları için de artık Akdeniz limanlarını kullanmamaya başladılar. Ve coğrafi keşifler sonucunda sömürgecilik faaliyetleri başladı diyoruz.
Osmanlı Devleti gibi, Venedik gibi devletler artık kendi limanları kullanılmadığı için Akdeniz limanları önemini kaybederken Atlas Okyanusu limanları önem kazandı diyoruz. Ve geldik Rönesans'a. Rönesans dediğimizde aklımıza kim gelecek? İtalya gelecek. İtalya milli takımından hemen şifreyi basalım. Peki nedir hocam Rönesans? Rönesans edebiyat, bilim ve güzel sanatlar alanında meydana gelen yenilik hareketidir. Zaten Rönesans kelimesinin anlamı nedir? Yeniden doğuş. Yani insanlar Rönesans'la birlikte, birlikte ne diyorlar? Yeniden doğduk diyorlar. Artık Rönesans'la birlikte insanlar dogmatik dediğimiz, yani körü körüne inanma düşüncesinden akıl, bilim, deney ve sorgulamaya dayalı özgür düşünceye geçiş yapıyorlar. Peki şöyle bir soru sorsam, Rönesans neden İtalya'da başladı? Şöyle biraz düşünün. Evet, bazılarınız bir şeyler söyledi ama doğru cevabı maalesef alamadık. Rönesans'ın İtalya'da başlamasının sebeplerinden en önemlisi şudur. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethedince buradaki edebiyat, bilim ve sanat adamları Batı Roma İmparatorluğu'nun başkenti olan Roma'ya kaçtılar. Bakın, Doğu Roma'nın başkenti İstanbul'du. Batı Roma'nın başkenti ise İtalyan, İtalya olduğu için buradaki bilim insanları, edebiyatçılar ne yaptılar? İtalya'ya kaçtılar. İtalya'ya kaçınca da kendi etkinliklerini, sanatsal faaliyetlerini burada gerçekleştirdiler ve bu da Rönesans'ın İtalya'da başlama hikayesidir. Geldik reforma. Yine futboluyla ünlü olan bir ülke Almanya'da reform ortaya çıkıyor. Peki reform ne demektir? Reform dini alanda meydana gelen yenilik hareketidir. Peki reform nasıl başladı? Martin Luther dediğimiz bir din adamı Almanya'da bulunan Wittenberg Kilisesi'nin kapısına doksan beş maddelik bir bildiri asıyor. Neden? Çünkü onun dışındaki bütün din adamları halkı kandırıyor. Halk okuma yazma bilmediği için, kutsal kitaplar olan İncil'i okuyamadığı için halkın dini duygularını sömürüyorlar. Yani halka cennetten arsa satıyorlar, halkın günahlarını siliyorlar parayla. E, halka canımızı sıkmayın, kafamızı bozmayın, sizi dinden çıkarıp dinsiz bırakırız diyorlar. Bunun üzerine dürüst bir rahip olan, dürüst bir din adamı olan Martin Luther ne diyor? Tanrı'yla kul arasına kimse giremez. Sizin yaptığınız şey yanlıştır diyor ve böylece reform hareketini Almanya'da başlatmış oluyor.
Evet, geldik diğer başlıklarımıza. Sanayi İnkılabı. Sanayi İnkılabı nedir? Nerede başlamıştır? Tüm bunlar ve daha fazlası sizlerle hemen şimdi, reklamdan sonra değil. Sanayi İnkılabı on sekizinci yüzyılda İngiltere'de ortaya çıkmıştır. Buharlı makineler kullanılmaya başlamış. Buharın gücü keşfedilmiş. Artık insan gücünden makine gücüne geçiş sağlanmıştır. Böylece üretim hızlanmış, e, fabrikalar artmış, fabrikalar artınca işçi denen bir sınıf ortaya çıkmış. İşçi sınıfı ortaya çıkınca onların haklarını korumak için sendikalar kurulmuş. Bakın bütün hepsi bunların birbiriyle bağlantılı gidiyor. Fabrika kuruldu. Fabrikada ne lazım? İşçi lazım. İşçinin hakkını korumak için ne lazım? Sendika lazım. Bütün bunlar neyle ortaya çıktı? Sanayi inkılabıyla. Yetti mi hocam? Hayır, yetmedi. Fabrika ne yapacak? Çok üretim yapacak. Çok üretim olması için ne lazım? Ham madde lazım. Ham maddeyi aldın, fabrikada ürettin, seri bir şekilde, çok bir şekilde ürettin. Ne yapman lazım? Satman lazım. Satmak için ne lazım? Tabii ki pazar lazım. Pazar olarak da Osmanlı Devleti gibi devletleri ne yapıyor Avrupalılar? Tercih ediyorlar. Sanayi İnkılabı ile birlikte Osmanlı Devleti adeta, adeta Avrupalıların bir pazarı ve sömürgesi haline gelmiştir. Peki burada bir not paylaşıp geçeyim. İlk sömürgecilik faaliyetleri hangi olayla başladı? Cevap coğrafi keşifler. Peki sömürgecilik faaliyetleri hangi olayla artarak devam etti? Sanayi İnkılabı. Peki coğrafi keşifler kimler başlattı? İspanya ve Portekiz. Peki coğrafi keşifler sonrası en fazla sömürge elde ederek üzerinde güneş batmayan imparatorluk haline gelen devlet kim oldu? İngiltere oldu diyoruz. Ve burada şu cümleyi de şu notu da verip öyle geçeyim. Sanayi İnkılabı Osmanlı Devleti'ni hangi alanda olumsuz etkiledi sorusunun cevabı ekonomik alanda diyeceksiniz. Ve geldim Fransız İhtilali'ne. Fransız İhtilali deyince hemen bir basit şifre yazmak istiyorum önce.
Evet, şifremizi mouse'la yazdığımız için çok çirkin oldu ama kusura bakmayın. Bazen çirkin yazılar akılda kalıcılığı ne yapar? Arttırır. Fransız İhtilali'nin hikayesi şudur. Fransız kralın bir kızı oluyor. İsmini ne yapalım, ne koyalım diye düşünürken en son biri çıkıyor, diyor ki kralım kızınızın ismi Hamide olsun. Oo, orijinal bir isim diyorlar ve kabul ediyorlar. Hamide daha kundaktayken bile marka takılmaya başlıyor. Kullandığı bez bile, elbiseler bile L C Waikiki yani L C markası dışında giymiyor Kokoş Hamide. Ne demek hocam bu Hamide L C'de? Bu Kokoş Hamide L C'de şifremiz Fransız İhtilali'nin sonuçlarını bize gösteriyor arkadaşlar. Neymiş? Hürriyet, adalet, milliyetçilik, insan hakları, demokrasi, eşitlik, laiklik ve cumhuriyet. Peki bunlar içerisinde hocam en önemlisi sizce hangisidir? Tabii ki milliyetçilik. Neden? Milliyetçilik dünyanın siyasi haritasının değişmesine sebep olmuştur. Milliyetçilik Osmanlı Devleti gibi çok uluslu, kendi sınırları içinde çok farklı milletleri barındıran ülkelerin dağılmasına sebep olmuştur. Yine milliyetçilik dünya üzerindeki ülke sayısını arttırmıştır. Çünkü her millete bir devlet sloganıyla Fransız ihtilali ortaya çıkıyor. Peki tanım olarak söylememiz gerekirse bin yedi yüz seksen dokuz yılında Fransa'da halkın çıkardığı bir ayaklanmadır. Halk yoksulluk içinde, yokluk içinde, açlık içinde isyan ediyor. Kral soruyor, diyor ki ya bu halkın derdi ne, bir sorun diyor. Efendim diyorlar, halkın sorunu şu. Halk yiyecek ekmek bulamıyormuş. Kral oradan bir kahkaha atıyor. O halde ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler diyor ve böylece halkla dalga geçmeye devam ediyor. Evet, bu ihtilal sonrası Osmanlı Devleti gibi çok uluslu devlet, devletler olumsuz etkilendi mi? Tabii ki evet. O zaman sanayi inkılabıyla Fransız ihtilali ile ilgili gelebilecek öncüllü bir sorunun cevabını verip buradan da hemen ne yapıyoruz? Uzaklaşıyoruz. Sanayi inkılabı Osmanlı Devleti'ni hangi alanda olumsuz etkiledi? Evet, cevapları alayım. Ekonomik, bravo. Fransız ihtilali Osmanlı Devleti'ni hangi alanda olumsuz etkiledi? Siyasi alanda diyeceksiniz ve devam ediyoruz.
Evet, Avrupa'daki Avrupa'da meydana gelen bütün bu gelişmeler dünyayı etkilediği gibi Osmanlı Devleti'ni de etkiledi mi? Evet. Hangi alanlarda? Siyasi alanda, sosyal alanda, ekonomik alanda. Peki nasıl etkiledi Osmanlı'yı? Tabii ki olumlu değil, olumsuz etkiledi. Özellikle en fazla olumsuz etkileyenler sanayi inkılabı ve Fransız ihtilali diyeceksiniz. Peki azınlıklar isyan çıkardılar. İsyandan önce ne yaptılar? Bir şarkı dinlediler. Ne diyordu şarkıda? İsyan etmenin zamanı geçiyor. İsyanla ilgili ne kadar şarkı varsa bütün hepsini dinlediler ve sonra ayaklanma çıkardılar. Bunun üzerine Osmanlı'nın merkezi otoritesi giderek zayıflamaya başladı. Osmanlı Devleti bu bağımsızlık isyanlarını önlemek için bazı tedbirler düşünmeye başladı. Ne yapabiliriz? Nereye gidelim? Kimden yardım alalım diye devlet adamları okumuş yazmış kesim çareler düşünmek zorunda kaldı. Bütün bunlarla ilgili tabii ki bir şeyler yapıldı mı? Evet. E hocam nelerdir anlatır mısınız? Tabii ki anlatırım ama az sonra anlatacağım. Devam ediyoruz. Evet, burada Uyanan Avrupa başlığı altındaki o yaşanan gelişmeleri bir özetleyip geçelim. Coğrafi keşifleri İspanya ve Portekiz gerçekleştirdi. İlk sömürgecilik coğrafi keşiflerle gerçekleşti. Dünyada yeni kıtalar, yeni sebzeler, yeni meyveler bulundu. Yine ilk sömürgecilik faaliyetleri başladı. Rönesans'a geldiğimizde İtalya'da edebiyat, bilim ve güzel sanatlar alanında yaşandı ve kelime olarak yeniden doğuş anlamına gelir. Reform dini alanda Martin Luther isimli rahip öncülüğünde nerede başlamıştı? Alman panzerini unutmuyoruz, Almanya'da. Aydınlanma çağı dediğimizde e, karanlıkta kaldığımızda ne yapacağız? Ne yaparız arkadaşlar? Tabii ki ışığı yakarız. İşte insanların kendi kafa taslarının içindeki o aklı kullanmaya başladığı, o kafa tası içindeki ampulleri yakmaya başladığı dönem aydınlanma çağıdır. Akıl, bilim, deney, gözlem kullanılmaya başlanmıştır. Sanayi İnkılabı İngiltere'de ortaya çıkmış ve insan gücünden makine gücüne dayalı üretim artmıştır dedik. Fransız ihtilali ise Fransa'nın Paris kentinde meydana gelmiş. Avrupalılar siyasi ve ekonomik açıdan bütün bu olumsuz gibi görünen olaylar sonrasında ne yapmıştır? Bütün bu olumsuzluklar sonrası Avrupa olumlu bir gelişme yaşarken Osmanlı bütün bunlardan bir haber kaldığı için, uzak kaldığı için, biz zaten Avrupa'nın önündeyiz dedikleri için ne yapıyorlar? Maalesef geri kalıyorlar.
Peki arkadaşlar, Osmanlı olumsuz kalınca ya da olumsuz etkilenince bir şeyler yaptı mı? Evet, Avrupalılardan borç para almaya başladı. Ne dedi Osmanlı? Hey George, versene borç dedi. E, George borcu verir ama karşılıksız vermez. O da Osmanlı'dan bir takım e, karşılık istedi. Osmanlı kapitülasyonları vermek zorunda kaldı. Bu da Osmanlı'yı ekonomik olarak çökmeye götürdü. Yine Osmanlı Devleti'nin borcunu ödeyemediği dönemde Duyun-u Umumiye denilen bin sekiz yüz yirmi bir seksen bir yılında Duyun-u Umumiye denilen Genel Borçlar İdaresi'ni kuran Avrupalılar Osmanlı'nın bütün gelir kaynaklarına ne yaptı? El koymaya başladılar. Evet, Osmanlı bütün bu olumsuzluklar karşısında farklı çareler aradı. Bu çareler içerisinde Tanzimat Fermanı'nı, Islahat Fermanı'nı, birinci ve ikinci meşrutiyeti görüyoruz. Bunların detaylarını az sonra anlatacağız. Bakalım neler olmuş, neler. Evet, Tanzimat Fermanı, Tanzimat Fermanı'nın diğer ismi Gülhane Hattı Hümayunu'dur. Neden? İstanbul'un Gülhane Parkı'nda ilan edildiği için. Tabi bu detayları vereceğiz ama şu anda bir özet geçmemiz gerekiyor. Tanzimat Fermanı'yla herkes, bütün Osmanlı sınırları içinde yaşayan Müslim, gayrimüslim, yani Müslüman ve Müslüman olmayan herkes eşit hale getirilmek istenmiştir. Neden? Dağılmayı önlemek için. Peki çözüm olmuş mu Tanzimat Fermanı? Hayır. Neden? Avrupalılar azınlıkları bahane ederek daha fazla iç işlerimize karışmaya başlamış ve bunun üzerine Avrupalılar iç işlerimize karışmasınlar diye Osmanlı Devleti bu defa bin sekiz yüz elli altı yılında Islahat Fermanı'nı yayınlamak zorunda kalmış ve böylece azınlıklar Müslim dediğimiz Müslüman halktan daha üstün hale gelmeye başlamış. Devamı olarak birinci Meşrutiyet ikinci. Abdülhamit döneminde Kanuni Esasi adı verilen ilk Türk Anayasası ilan ediliyor. Bununla birlikte padişahın bir takım yetkileri kısıtlanmış, halka kısmen de olsa yönetime katılma fırsatı verilmiş. Evet, bugünlük burada kalalım istiyorum arkadaşlar. Devletin dağılmasını önleme çalışmaları, çabaları başlana diğer dersimize geçelim. Eğlenceli, hareketli dersler bizi bekliyor. Lütfen abone olun, abone bulun, link atın, link tıklayın, ne bileyim yorum yapın. Bizi destekleyin, kanalımız büyüsün, size olan hizmetimiz de büyüsün. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.